Arkadaşlar şimdi e, size sallabaş hastalığıyla alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Sallabaş hastalığı böyle e, dört ana başlıkta incelememiz gerekiyor. Bu konuyu eğilmemiz gereken bir durum. Dört ana başlıklardan biri, birisi nörolojik, ikincisi kassal sistem, üçüncüsü travmatik durumlar, dördüncüsü vitamin eksikliği ile alakalı bir durumdur. Bunların dört ana başlıkta incelediğinizde mutlaka ve mutlaka sallabaş hastalığı yaşayan hayvanlarda bunlardan birini yaşar hayvan. Şimdi e, nörolojik olan hastalar sallabaşlarda mikropların, enfeksiyonların işte beyin hücrelerine e, zarar vermesiyle fonksiyonlarının yerine getirememesiyle kaynaklanan bir durum. Ve bunlar kalıcı hasarlara neden olabiliyor. E, travmatik durumlar da keza öyle. E, taklayla yere çarpmaları, başlarını sert bir yerlere vurmaları ya da başına herhangi bir sert bir cisimle gelmeleriyle beraber bununla alakalı travmatik beyin kanamaları olmaz ama beyin e, darbeleriyle travma geçirdikten sonra hasar kalabiliyor arkadaşlar. E, sallabaşlarının bir bölümü de böyle gerçekleşiyor. E, kasal sistemde kasların e, fonksiyonel olarak yerine getiremediği durumlar söz konusu. Bu da boyun hareketlerindeki istemsiz hareketlerden kaynaklanan bir durum. Bunları mutlaka e, bilmeniz gerekiyor. Vitaminsizlik e, burada baş gösterdiğinde, vitaminsizlik de baş gösterdiğinde kesinlikle nörolojik durumlar gibi ortaya çıkan bazı sorunlar olur. Başını çevirmeye kadar giden bazı problemler olur. Yani bir sallabaş bir kuşunuz varsa öncelikle şunu tespit etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani sebep olan ee, hastalığı nedeni, etkeni bulmanız lazım. Bununla alakalı tedaviyi de o şekilde yapmanız lazım arkadaşlar. Yani şimdi bazı toplumda şu var, e, ensedeki tüyleri yolma, işte tüyleri yolduktan sonra boynuna jilet atma, Ee, kafa çekme dediğimiz olay, yani çıtlatma, kıtlatma dediğimiz olay. Bunları yapma. Kimisi şu fekini koparıp hayvanın boyun kısmından geçiriyor, deriden. Yani hayvana bildiğin işkence. Buradan geçiriyorlar. Şu kısımdan çıkıyor. Yani bunu da bir metot olarak sayıyorlar. Şimdi e, arkadaşlar bu tür tedavilerin e, tamamen bilimsel bir yanı yok. Bilimsel bir dayanağı yok. Bunlar tamamen e, yapılmış, denenmiş, işte halk tabiriyle böyle halkın kendisiyle, kendi böyle bizim gibi e, arkadaşların, kardeşlerin de kendisinin bir bir şey üretmesine, e, üretmeye çalışmasıyla kaynaklanan bir durum. Yani bilimsel hiçbir tarafı yok. E, bununla alakalı lütfen rica ediyorum. Bu dört ana başlık üzerinden yürürseniz kuşlarınızın e, hangi sebep ve nedenlerden olduğunu bulursanız zaten sallabaş olayını çözme olasılığınız kendinden yüksektir. Yani bunu yaşayan arkadaşlar vardır değil mi? Kendi kümesinde sallabaş olup ertesi gün aa dedip düzeldiği ya da üç gün sonra aa dedip düzeldiği hayvanlar vardır. Bunlar arkadaşlar kesinlikle nörolojik hastalıklar kendi kendine iyileşmez. Kendi kendine düzelmez. Herhangi bir tedavi programı, operasyon, cerrahi operasyon olmadan bu kuşların düzelme gibi bir şansı yoktur. Bunların düzelme şansı olan kısmı bulmanız için hayvanın hangi sebepten ötürü sallabaş olduğunu bulmak zorundasınız. Ve bunu bulduğunuzda tedaviniz de kolaylaşacaktır arkadaşlar. Yani örnek veriyorum. Sizin kassal bir sorunuz var ama siz nörolojik ilaçlar kullanıyorsunuz. Arkadaşlar bu çözmez bunu. Yine bir e, başka bir söyleyişle hayvanın nörolojik sorunları var. Siz kassal sistemde çalışıp hayvanın boynunu kıtlatmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar bu da bir işe yaramaz. Çünkü nörolojik olan bir hastalıkta beyinen, yani beyin içindeki tamamen zarla, işte beyin yapısıyla, sinirlerle alakalı bir durum olduğu için sizin kas çalışmanız, fizik tedavi gibi e, çalışmanız bu hayvana hiçbir yarar sağlamayacaktır. Keza sizin boyundan jiletle kan alıp işte bazı bölgelerin siyah olduğunu, o siyah bölgelerden de kan almanız, kan akıtmanız. Arkadaşlar eğer hayvanda kassal bir durum söz konusuysa bu da sizin işinizi çözmez. Yani lütfen rica ediyorum buradaki kardeşlerimize, arkadaşlarımıza bu konuda lütfen bilinçlenmemiz gerekiyor. Bir tane hiç olmazsa veterinerinize görüşün. Bu veterinerler boşuna okumayan insanlar. Yani bunlar e, evet maalesef günümüzde bazı şeyler artık her şey ticari ve paraya döndü ama içinde çok güzel ya bu işleri yapabilen, e, gerçekten seven, hayvanlarla uğraşan, uğraşmayı da seven veteriner kardeşlerimiz, abilerimiz var, ablalarımız var. Bunlara lütfen danışın. Bunlar bunların okulunu okuyor arkadaşlar. Yani bizim gibi bilinçsiz değiller. Bunlara mutlaka danışın. Bunlar ilaçlarını, tedavisini yapabileceğiniz programlarda mutlaka size çok çok yardımlara dokunan insanlar olacaktır. Ama doğru yeri, doğru kişiyi bulursanız. Yani biz durduk yere işte sarımsaklar, işte bazı iğneler, bazı edapsiyon sinir hücreleri, depakinler gibi nörolojik ilaçlar, işte iğne sokmalar, şiş sokmalar, işte kafa çekmeler, jiletlemeler, işte tüy çekmeler. Arkadaşlar bunların hiçbir yani şeyi yok. Yazıktır, günahtır yani. Bu hayvanlara da yazıktır, günahtır yani. Evet arkadaşlar bunu yaptınız biliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki kendi kendinize, ya kardeşim biz kestik işte kafasını, e, jilette kan akıttık düzeldi. E kardeşim düzelir. Düzelir, niye düzelmesin ki? Sen örnek veriyorum o gün işte kendince bir tedavi uyguladın. Kafası dönmüş hayvanın. Dedin ki ya ben bunu bir jilette keseyim dedin. Kestin jiletle. Hayvan da vitamin değerlerini bulmadığı için böyle nörolojik hastalığa benzer gibi kafa çevirdiğinde, arkadaşlar bunları okuyoruz, oradan bildiğim için söylüyorum. Evet, kafasını kestiğinizde bu hayvan vitaminini tamamladığında, bulduğunda o vitaminleri, hayvan eski fonksiyonuna geri dönüyor. Siz de sanıyorsunuz ki ya ben kafasını kestim ya da jilet attım, kan akıttım. Aa, hayvan düzeldi sanıyorsunuz. Arkadaşlar öyle değil işte. Yani bu işin Öyle olmasını bilmeniz için tahlillerin olması gerekiyor. Yani tahlil yaptırmanız gerekiyor. Ya bu tahlillerde sizde ne ekip var, ne ekipman var, ne bilgi var, ne donanım var. Arkadaşlar bunu neyle yapacağız? Bunu tamamen yapan laboratuvar bölümleri, testleri, işte veterinerler, hastaneler yapar arkadaşlar bunu. Biz sadece bir şeye bakaraktan bunu anlayamayız ki. Bu tıpkı şuna benzer. Yani bir hayvan yeşil, affedersiniz, pisliyordur. E buna herhangi bir tanı koyabilir misiniz arkadaşlar? Test etmeden. Herhangi bir laboratuvar örneği incelemesi yapılmadan buna koyamazsınız. O gün fazla yeşillik yediyse yani arkadaşlar yeşil dışkı yapacaktır. Yani bunun gibi bu sadece bir örnek. Lütfen rica ediyorum arkadaşlardan. Sallabaş hastalığı dediğimiz hastalık bu tür dört etkenden kaynaklanıyor. Lütfen bu dört e, etken üzerinden yürürseniz ve bunu da kendiniz eğer tedavi edecekseniz bu etken üzerinden yürüyün. E, mutlaka başarıya ulaşamazsınız demiyorum. Ama muhakkak başarılı olacaksınızdır yani. O çünkü hangi sebepten olduğunu bulursanız e, tedavisini de ona göre uygularsınız. Zaten buradaki en büyük, e, en önemli nokta da tanı, teşhis yani. Teşhisi koyduktan sonra zaten tanınız, e, yapacağınız tedavi rahat olacaktır yani. Eğer teşhisi koymadığınız sürece bütün tedaviler, tedavi metotları yalnızca sizi ve kuşları, cebinizi e, eksiye götürecektir arkadaşlar. Lütfen bu konuya da dikkat edin e, derim size. Bu sadece böyle bir bilmeyen kardeşlerimiz için bir bilgiydi. Bilen kardeşlerimize bir şey yok. Zaten onlar biliyor, gereğini de yapıyorlardır. Zaten onlara diyecek bir şeyimiz yok. Kim ne yapıyorsa yapabilir. Bizimki sadece arkadaşlar bir e, tecrübe, bilgi. Almak isteyen alır. Almak istemeyen de almaz. Kendisi bilir. Burada herhangi bir durum söz konusu değil. E, herkese saygımız var. Kim nasıl istiyorsa öyle yapsın ama ben bilmeyen kardeşlerimiz için belki bir nebze de olsa faydalı, e, faydalı bilgiler olur diye söylüyorum bunu. E, mutlaka e, herkesin bildiği bir durum vardır. E, bizden de iyi bilen insanlar da vardır. Onlara bir şey dediğimiz yok. Herkes bildiğini yapsın. Ben tecrübelerimi aktarıyorum. Bildiğimi aktarayım. İsteyen yapar, istemeyen yapmaz. Çok da e, önemli değil. Ama bir nebze de olsa dediğim gibi bilmeyen veya kardeşimize bir kişiye bile ulaşabilirsek buradan e, mutlu oluruz. E, o da mutlu olursa seviniriz e, diye yapıyoruz bu, bu işi arkadaşlar. Herhangi bir, bir şeyimiz yok. Tamamen bu olay. E, kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. E, hoşça kalın.